Önemli bir sorunun ayrıntılarına mercek tutuyoruz. Sahte para. Sahte paradan nasıl korunuruz? Sahte para almaktan nasıl kurtuluruz? Önemli bir konumuz var. Mali Şube'den Komiser Hasan Basri Karakuş sabah saatlerinde kırmadılar. Stüdyomuza geldiler. Evet Hasan Bey, nasıl kurtulacağız? Sahte para, e, sahteciler en çok hangi paraların sahtelerini yapıyorlar?
Ee, öncelikle e, Türkiye'de en çok üretilen sahte para Türk lirası. E, ardından dolar, ardından da euro gelmektedir. E, sahte üretilen Türk parasında en çok tedavüle sokulan ise sahte elli ve sahte yirmi T L'lerdir.
Sahte elli ve sahte...
Sahte elli ve sahte yirmi T L'lerdir. E, bunların yaygın olarak sahtesinin üretilmesinin sebebi e, piyasada en çok, en çok sirkülasyonu olan para olmasından kaynaklanmaktadır. E, dolar ve euroya baktığımız zaman ise sahte yüz ve sah-, sahte yüz doların ve yüz euronun kullanıldığını görüyoruz. E, bir paranın sahte olduğunu anlamak için öncelikle gerçek parayı iyi tanımamız gerekir. Çünkü gerçek para kusursuzdur.
Şöyle kaldırarak gösterebilirsiniz.
E, tabii. E, isterseniz özelliklerinden bahsedelim. E, gerçek paranın içerisinde kabartmalı baskı dediğimiz, e, elinizle anlayabileceğiniz e, küpür değerinin ve
Kameraya doğru gösterebilir misiniz?
e, paranın ön yüzündeki küpür değerinin ve yazıların e,
Yukarıdaki, evet yukarıdaki kamera.
ha, ha, bir kabartma kabartmayla kabartılmış olduğunu görüyoruz. E, bu elle anlayabileceğimiz çok basit bir özelliği e, Türk parasının. E, ardından renk değiştiren şerit e, özelliği var. E, bu paranın arka yüzü, arka yüzünde e, sarı, altın, altın sarısı renkli ve kağıdı dik tuttuğumuzda görebileceğimiz bir özellik.
Gerçekten de bakıldığında görülüyor yani.
E, evet, bütün paralarda bu özellik mevcut.
Şöyle bakıldığında bir altın sarısı şerit var, evet.
E, paranın içerisinde emniyet şeridi, e, bu herkesin bildiği bir özellik. E, bu emniyet şeridinin içerisinde paranın küpür değeri ve aynı zamanda T L ifadesi yer alır. E, aynı zamanda filigram dediğimiz paranın ön yüzüne, bütün paralarda bu aynıdır. E, ön yüzünde sol tarafta bulunan e, Atatürk resmi ve paranın küpür değerinin olduğunu görüyoruz e, bu kısımda. E, bütünleşik görüntü dediğimiz ve paranın sol üst tarafında bulunan küpür değerinin bir kısmının yazılı olduğu bir değer görüyoruz. Bu değerin kalan kısmı ise paranın arka tarafında yazmaktadır. E, ışığa doğru tuttuğumuz zaman ön ve arka yüzündeki değerlerin e, bütünleşik bir şekilde paranın küpür değerini gösterdiğini görüyoruz.
E, mikro yazı dediğimiz özellik paranın ön yüzünde bulunan ay ve yıldızın içerisinde e, paranın küpür değeri, T L ifadesi ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın kısaltması olan T C M M ifadelerinin yazdığını görüyoruz. Bunlar mikro yazı olduğu için mikroskop yardımıyla e, veya büyüteç yardımıyla daha net görebileceğimiz özellikler.
Nerede? Bir daha gösterir misiniz?
E, paranın ön yüzünde bulunan ay ve yıldızın içerisinde mikro yazılar e, olduğunu görüyoruz. E, bir de dikkat edilmesi gereken diğer özellik, e, bizim altı adet e, banknotumuz var. E, on lira, beş lira, yirmi lira, e, elli lira, yüz lira ve iki yüz lira. Bu banknotların hepsinin boyutlarının farklı olduğunu görüyoruz. Yani bunları yan yana getirdiğimiz zaman da fark edilebilir. E, ancak sahte paralarda bu boyutlara çok dikkat edilmediğini görüyoruz. Eğer el, elinizde sahteliğinden, sahteliğinden şüphe ettiğiniz bir para varsa, gerçekliğinden emin olduğunuz bir parayla karşılaşmak suretiyle, karşılaştırmak suretiyle boyutundan da anlayabilirsiniz. Bu en basit özelliğidir. E, aynı zamanda kağıtların hakim renklerinin e, kağıt rengi olduğunu görüyoruz. Yani bu kağıtların hiçbiri beyaz renkli değildir. E, atıyorum yirmi lira yeşil, e, bu parada e, hafif yeşil tonlarında basılmıştır. yüz lira aynı şekilde mavi, elli lira kahverengi renginde basılmıştır. E, bir de en basit ve en temel özelliklerinden biri hologra- e, holografik şerit folyodur. E, bu elimizle anlayabileceğimiz ve e, bütün banknotlarda yer alan e, bir şeydir. E, ışığa doğru parayı oynattığımız zaman oradaki renklerin ve şekillerin değiştiğini görüyoruz.
Şurada. Tam burada.
Evet.
Şöyle oynatıldığı zaman oynaması lazım bu hologramın.
E, evet, bunlar Merkez Bankası tarafından e, paranın taklit edilmemesi amacıyla oluşturulmuş güvenlik özellikleridir. E, aynı zamanda bir de profesyonellerin anlayabileceği e, özellikler mevcuttur parada. E, bu paranın kağıdı normal bizim kullandığımız evlerde, iş yerlerinde A dört kağıtlardan farklıdır. Bu yüzde yüz e, pamuk elyaf bir kağıttır ve özel üretilmiştir bu kağıt. Ve ultraviyole ışık altında bu kağıdın parlamadığını görüyoruz. Ama sahte para ultraviyole ışık altında parlar. E, bu paranın içinde ultraviyole ışığa tutulduğu zaman kılcal, e, kılcal liflerin olduğunu görüyoruz. Bunlar kırmızı ve mavi renklidir. E, belki e, görenler olmuştur. E, aynı zamanda mürekkebin de optik e, bir mürekkep olduğunu görüyoruz. E, bu mürekkep e, parayı oynattığımız zaman sarıdan yeşile doğru bir renk açılması yapar parada ki bu özelliği sahte parada görmek mümkün değildir. Çünkü bu kadar kaliteli bir mürekkebi e, herkes temin edememektedir. E, bir de en bariz özelliği olarak şunu da e, ifade edeyim. E, paranın şekilleri ve renkleri çok nettir. Gerçek paranın. Ancak sahte parada e, şekillerde bir dağılma e, ve renk kargaşasını fark edebilirsiniz dikkatli baktığınız zaman.
Yani bir, e, çok fazla güvenlik önlemi var.
Evet.
Ve bu güvenlik önlemleriyle ilgili önemli ayrıntıları da e, Merkez Banka, Bankası'nın internet sitesinde de bulmak mümkün galiba.
E, tabii e, internet sitesinde de Merkez Bankası'nda bulunabilir. E, bu özelliklerin, bu öz, eğer bir paradan şüpheleniyorsanız mutlaka bu özelliklerden birkaç tanesini elinizdeki parada görmeye çalışın. Eğer bir tanesi yoksa bile bu paranın sahte olduğunu gösterir. E, bir de e, vatandaşlarımızın şöyle bir şeyi bilmesinde fayda var. E, paradan şüp- şüpheleniyorsanız ve bunun sahte olduğunu özelliklerine bakarak anlayamıyorsanız bir döviz bürosuna veya bir banka veznesine sormanızda fayda olacaktır.
Evet. En çok elli liralar mı karşılaşıyor? elli lira ve yirmi liralar mı?
E, Türkiye'de en çok elli ve yirmi liraların sahteleriyle karşılaşıyoruz. E, bunun sebebi de söylediğim gibi bu para sirkülasyonunun çok daha fazla olması diğerlerine nazaran.
Eskiden demir paraların çok fazla sahtesinin çıktığı ifade edilirdi. Bu hala geçerli mi?
E, evet, bu hala geçerli değil. Yeni e, yeni basılan, e, Darphane tarafından basılan demir paralar e, çok daha e, yoğun güvenlik e, önlemlerine sahip. E, bu paraların bir kere metalleri özel metaller. E, bunların temini çok güç ve maliyetli metaller olduğu için e, bunun sahtesinde çok sık karşılaşmamakla birlikte e, çeşitli basılma denemeleriyle de karşılaşıyoruz. Ancak e, bunu da e, iki parayı birbirine vurarak e, çıkan sesten vatandaşlarımız anlayabilirler.
Nasıl çıkacak ses?
E, Gerçek parada ses çok daha net ve tok çıkar ama sahte paranın metali daha yoğun bir metal, farklı bir metal, demire yakın bir metal olduğu için e, ondan çok net bir ses duyamazsınız. Yani daha dağılmış bir ses e, duyarsınız.
Ha, çok ilginç. Bir başka önemli konu da e, dövizlerle ilgili.
Evet.
E, pek çoğumuzun alışkanlığıdır. Kenara bir para koymak istendiğinde bu döviz yapılıp da konur.
Evet.
Peki dövizlerde sahte para e, üretmeye yelteniyor mu sahteciler? Ve en çok hangi e, banknotlarda sahtelerle karşılaşıyorsunuz?
Ee, evet. Evet. E, dövizlerde de sahte para üretmeye tabii yelteniliyor. E, çünkü kalpazanlık milattan önce yüz kırk yılında Çinlilerin parayı bulmasından itibaren e, meydana gelen, e, süregelen bir meslek olduğu için maalesef e, kalpazanlar boş durmuyorlar ve Türk parası, yabancı para diye ayırmadan e, bunların da sahtesini üretiyorlar. E, özellikle sahte yüz euro ve sahte yüz doların ülkemizde kullanıldığını, basıldığını, piyasaya sürüldüğünü biliyoruz. E, bunu da genellikle benzin istasyonlarında yapılan alışverişlerde e, pompacılara e, ellerinde Türk parası kalmadığını, dolar veya euro ile alışveriş yapabileceklerini söyledikten sonra bu paraları verdiklerini görüyoruz. E, bu paraların da güvenlik özellikleri hemen hemen Türk parasıyla aynı. Onlarda da aynı şekilde e, kabartma özellikleri e, ve kağıt kalitesi, e, kağıt kalitesinin normal A dört kağıttan daha farklı olduğunu görüyoruz.
E, ayrıca dolar ve euronun e, dünya üzerinde e, güvenlik özelliklerinin en yoğun olan paralar olduğunu da e, biliyoruz. Ama buna rağmen e, Türkiye'de
Mesela beş yüz euronun sahtesini yapmayı deniyorlar mı?
e, beş yüz euro genellikle ticari işlemlerde kullanıldığı ve bankalar arasında kullanıldığı için çok sahtesi yap- yapılmıyor Türkiye'de. E, biz beş yüz euronun sahtesiyle karşılaşmadık.
Peki yüz euronun sahtesi çok sıklıkla görülüyor mu?
E, çok sıklıkla görülmemekle birlikte görülüyor yüz euronun sahtesi.
Yani genel olarak döviz olarak yüz dolar mı görüyorsunuz sahte?
E, en çok yüz dolar görüyoruz.
Anladım.
Ardından da yüz euro görüyoruz.
Peki bunların e, basım menşei genelde yurt dışı mı e, bu sahte paraların, yoksa Türkiye'de de sahteciler bu konuda e, girişimlerde bulunuyorlar mı?
E, maalesef Türkiye'de de sahteciler bu konularda e, sahte paranın üretimi konusunda girişimlerde bulunuyorlar. E, ayrıca şunu da ifade etmekte fayda var. Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan yedinci maddesinde ülkemizde veya yurt dışında tedavülde bulunan parayı sahte olarak basmayı, üretmeyi, nakletmeyi ve muhafaza etmeyi suç kabul etmiştir. Ve iki yıldan on iki yıla kadar hapis cezasıyla ve on bin güne kadar adli para cezasıyla cezalandırma, cezalandırılmaları gerektiği ifade edilmiştir. Yani Türk parası veya sa- e, sahte dolar veya sahte euronun arasında e, cezai anlamda hiçbir fark bulunmamaktadır. E, vatandaşların bu konuda e, dikkatli ve duyarlı olmaları gerekir. E, bir de şunu ifade etmekte fayda var. E, bir vatandaş sahte olduğunu bildiği bir parayı alır ve bu parayı, bu özelliğini öğrendikten sonra alışverişlerinde kullanır ise, yani tedavüle sürerse üç aydan bir yıla kadar hapis cezası vardır. Peki, heh, evet oraya, oraya gelmemiz güzel oldu.
Ne yapmak gerekir sahte parayı elimize gelirse?
Sahte para elimize gelirse, e, sahte parayı aldığımız şahsın e, kimlik ve eşkal bilgilerini e, mümkünse temin etmeye çalışmalıyız. Eğer bir arabası varsa arabasının plakasını, şahsı oyalayıp yüz elli beş polis ihbar hattından e, emniyet birimlerine, kolluk birimlerine haber vermeliyiz. E, şimdi genellikle vatan...
Bir de şunu soracağım.
Ha.
E, bankamatikten para çektik. Bankamatikten sahte para çıkma ihtimali olabilir mi?
E, o hadiseyle çok e, nadir karşılaşılsa da e, o tip olaylarda olabilmektedir. E, ne kadar bankamatikten para çekmiş olsanız da bir kontrol etmenizde fayda vardır.
Çok ilginç.
Evet.
Yani, peki biz nasıl anlayacağız paranın gerçek olup olmadığını?
E, işte şöyle, e, daha önce de ifade ettiğim gibi gerçek para kusursuzdur.
Yüklü para çekmeyelim mi bankamatikten?
Eğer elinizdeki parada çok ufak bir kusur veya içinizde bir şüphe varsa o paranın sahte, sahte ol, olma ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Ee, genellikle sahte paranın piyasaya sürüldüğü yerlere baktığımız zaman, isterseniz bunları da belirteyim. Ee, bakkallarda, marketlerde sigara, sakız vesaire alışverişlerinde e, sahte para verilerek işte ufak tefek bir şey alınıp para üstü alınması suretiyle bu paralar piyasaya sürülmekte. Veya ticari taksilere para verilerek e, sahte paralar piyasaya sürülmekte. E, bir de sahte parayla ilgili bir dolandırıcılık olayının da bilinmesini istiyoruz. E, son dönemlerde çünkü bu tip duyumlar arttı.
Özellikle ticari taksilerde e, siz gitmek istediğiniz yere ulaşınca paranızı uzatıyorsunuz. E, şoför size bu paranın sahte olduğunu söylüyor ancak sizin paranız normalde gerçek. E, size elindeki sahte parayı veriyor. Daha önce başkası tarafından verilmiş sahte parayı veriyor. E, siz tabii bu durumdan korkarak başka bir para veriyorsunuz ve para üstünüze alıyorsunuz. Böylece o ticari taksi şoförü muhtemelen kendisine de daha önce bir şekilde verilmiş sahte parayı e, size bırakarak e, sizi zan altında bırakıyor. E, siz de o korkudan zaten sahte para verdim, Allah'tan şikayet etmedi diye e, bunu kimseye söylemiyorsunuz. E, bu konuda da vatandaşlarımızın dikkatli olmasında fayda var.
Bu konuda dikkatli olmak lazım. Evet. Çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Evet, Mali Şube'den Komiser Hasan Basri Karakuş sahte para nasıl anlaşılır? Bunun önemli ayrıntılarını bizlerle paylaştı. Ekran başından ayrılmayın çünkü buradayız.